Polyanna'ya son mektup. Didem Madak. Aşk mektupları elbette yakılmalı. Geçmiş en soylu yakacaktır. Nabokov. Muhabbet kuşumuz öldü. Arkasında uçuşan tüyleriyle mavi bir sonbahar bırakarak. Biliyorsun ölüm. Mavi boş bir kafestir kimi zaman. Acıyı hangi dile tercüme etsek şimdi yalan olur Pollyanna. Uyuyamadığım gecelerin sabahında göz altımda mor çocuklar doğardı. Mor çocuklarıma ninni söylerdi sabah ezanları. Fırtına ters çevrilen şemsiyelere benzerdi. Duaya açılan avuçlarıma kar yağardı. Kimi zaman tipi. Kaç kere avuçlarımda mahsur kaldım. Birkaç kış geçti Pollyanna. Ben hep mahzun kaldım. Kocaman bir kardan adam yaptı içimde. Bir çocuk şair. Tuhaf şarkılar mırıldanarak şiirime bir kenar süsü olsam ben. Bir kenar süsünün gülü olsam ben. Sarı deftere tuttuğum bir günlük. Aşk olsam ben. Sonra yazları yaseminlerle sarmaş dolaş bir balkonum oldu. Balkon yaseminlerle sevişirdi. Rüya hülyayla sevişirdi. Ben o yaz ve güzel kokan çadırın altında geceyle sevişirdim. Bir davet gibi otururdum balkonda. Bir beyaz örtü gibi sarardım acılarımı başıma. Ben sevgilisi çile olan bir gelindim Pollyanna. Gel derdim, gel. Kim olursan ol yine gel. Çiçekli bir düğün davetiyesi gibi otururdum balkonda. Yıldızlar ürkerdi, titrerdi davetimden. Ayın etrafında beyaz bir hale dönerdi. Bileklerimi uzatırdım çıplak, beyaz ve ince. Işıktan bir kelepçe isterdim yüz görümlüğü olarak Pollyanna. Secde eden alnımı, şarap içen dudağımla öpmek isterdim. Dizlerimde ve dirseklerimde nasır tutan arayışımı beyaz bir merhemle ovmak isterdim. Beyaz bir günahtır aramak kimi zaman Pollyanna.
İtiraf etmek gerekirse domates biber biçiminde tuzluklar alırdım pazardan. Kalp şeklinde kül tablaları. Kalbimde söndürülmüş birkaç sigaradan kalan kül yetmezdi yeniden doğmaya. Orhan Gencebay dinledim itiraf etmek gerekirse. Bedelini ödedim ama Pollyanna. İtiraf tegabülden kalkmış bir kağıt para. Hayatım bir mutsuzluk inşaatıydı Pollyanna. Çimento, demir, çamur. Duvarımı şiir ve türkü söyleyerek sıvardım. En üst kattan düşerdim her gün. Esmer bir işçi gibi dilini bilmediğim bir dünyaya. Hayatım bir mutsuzluk inşaatıydı Pollyanna. Sana ve mutluluğa yazılmış mektuplarıma cevap beklemediğim zamanlarda. Benim bir köyüm olmadı. Hiçbir şehir karlı sokaklarıyla bana bazen gecelik giymiş bir anne gibi sarılmadı. İstanbul'a evlat edinsem, benimsemezdi nasıl olsa 30 yaşında bir anneyi, yüzyıllarca yaşamış bir çocuk olarak. Mütemmim cüz olamadım hiçbir aşka Pollyanna. Bir kitaba cüz olamadım. Yukarı aşağı 7 harfli battal boy bir intiharı denedim. Hiçbir bulmacayı tamamlayamadım. Bir kediyi okşasam ellerim yumuşardı. Biri okşasam bir yumuşardı. Bir olamadım. Fırfırları olmalıydı oysa hayatımın kenarında Pollyanna. Kırmızı puanlı bir şiir olarak uyumalı, mor puanlı uyanmalıydım. Pişman olmamalıydı orada olmayanlardan yeşil farbelalarım. Bir çingenenin çıkardığı dil olmalıydı şiirlerim. Sana bu son mektubu artık senden mektup beklemediğimi söylemek için yazıyorum Pollyanna. Son şiirini yazmaya cesaret edememiş bir şair olarak.